Evet arkadaşlar, kiralık kalecilik yaparak Tofaş alma serimizin dördüncü vlogundayız. Bu gideceğimiz maç geçen hafta hata yaptığımız bir maç. Çoğu yorumlarda abi senin hatan değil defansın hatası demiş. Ee, çok teşekkür ederim ama halı sahada olduğumuz için o iş öyle olmuyor. Bütün suçu genelde kaleciye atıyorlar. Ee, bu genelde hata yaptığımız zaman kolay kolay maça çağırmıyorlardı. Ee, bu sefer e, bu sefer e, ikinci bir şansı daha aldık. Bu ikinci şansımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Ee, yavaştan İzban'a doğru yürüyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, İzban'a doğru giderken aklıma ekstra bir, bir bilgi daha geldi. Onu da sizinle paylaşayım. Bu hayatta telafisi olmayan hatayı bir tek kaleciler yapar. Bu da ekstra bir bilgi olarak sizinle paylaşayım. Konunun pek futbolla alakası yok. Hadi şimdi İzmir Atatürk Anadolu Lisesi'ne doğru geçelim.
Bravo.
Evet. Yaptırma bak, kaleyi görmesin. Yap onu yap. Bravo, bravo. Bravo Kaan. Yakına önüne sağ yap. Takip et. Vur vur. Aferin kale.
Dönüşü alın beyler.
Tamam, sakin sakin.
Hayır, düşmüyoruz beyler.
Sakin sakin. Hadi kapatın abi önünü. Çek, göremiyorum.
Çık yapma, ters dönme. Ters dönmeyin.
Al sola al.
Kalın, kalın, kalın. Geçmesin seni.
El el el.
Koşarken lan hayır ya. Benden çek.
Ya abi çalım yeme ya. Barış, ara Barış. Bravo. Çalım yeme Hayri abi, çalım yeme.
Burak bunları kaçırma. Buraya, buraya böyle kaçırma. Sakin. Sakin. Tamam, çok iyi. Kale düşmüyorsun. Kaan. Düşmüyorsun.
Bak sağına bak. Üstüne çık. Abi. Beyler. Herkes boşta ya. Bravo kalk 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 kalk.
Geldi. Geldi geldi. Bravo.
Çok iyi, çok iyi atıldı. Döndürme, kaleyi görmesin.
Aşağıya.
Bravo.
Evet.
Hala bu kadar rahat yapmasın.
Kale.
Sakin ol, aferin. Aç çizgiye.
Gel, gel.
Sakin, sakin, sakin.
Bravo.
Tamam tamam Murat çıkıştına.
Sağ ol içerideyim. Sağ ol içerideyim.
Yemek salın.
Beyler! Bak gerçekten çıldıracağım ha!
Sakin. Tamam haydi.
Açıyor açıyor.
Murat! on dakika oynadın amına koyayım, yattın aşağıya. Tamam. Abi tamam. Evet al abi. Önüm var hemen.
Abi hadi.
Hadi be ya. Kimi tutuyor? Kimi tutuyor oğlum?
Abi ben kimi tutacağım?
Kimi tutuyor? Arkadaş
Bak geliyor geliyor hadi. Kale. Kale.
Bunu yap arkadaki.
Sen de bu.
Ya. Ortaya bak.
Aa!
Emmoğlu çok geç kaldın ya.
Buraya al, buraya al. Çektim adam çektim.
Abi.
Efe. Sağına ver abi sağ. Rahatsın. Çok yavaş. Tamam hızlandırma yavaş. Top yap bir. Dışarı. Amına koyayım.
Abi biraz bizdeki ya.
Oraya.
Tamam devam.
Abi oraya nasıl geçiyor?
Ayağını koyacaksın arkadan, öyle yapamazsın ha.
Ben de.
Sen de. Eren ya pardon.
Bitti, sakin sakin.
Bir dakika sol.
Bırak. Değdi.
Ömer yanaş yanaş yanaş.
Şuraya. Yeme
Son on dakika yap. Son on dakika yap.
Evet arkadaşlar, maçımız üç ikiye geçti. Maçı kazanamadık. Ama herhalde bir dahaki hafta maçı çağırırlar. Gene haftaya bir daha video gelebilir. Ee, şair de dediği gibi beş yemezsen büyü yemezsin diyor. Bugün üç tane yedik. Başka zamanda maçı kazanırız artık. Ee, bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.